Rivayet edildiğine göre Halid bin Velid Hazretlerine soruyorlar. Diyorlar ki niçin Kur'an ilminde bu kadar derinleşmedin? Niçin Kur'an'a kendini bu kadar veremedin diye sorduklarında Halid bin Velid radıyallahu anh buyuruyor ki cihat beni bundan engelledi diyor. Yani ömrü cihat meydanlarında geçmiş, vücudunda yara almadık yeri kalmamış ama son nefesini yatakta vermiş. Şehitlik nasip olmamış. Bunu da hatırlıyorum, size söylemiştim. Alimlerimiz niye şehitlik nasip olmadı dediklerinde Halid bin Velid'in biliyorsunuz lakabı Allah'ın kılıcı. Eğer o şehit olsaydı kafirler diyeceklerdi ki biz Allah'ın kılıcını kırdık. Allah onu kafire dedirtmedi yani. Ama ümit ediyoruz ki Halid bin Velid radıyallahu anh da şehitlerin arasında. Çünkü nice yatakta vefat edip de şehitler indinde olanlarımız var. Niye bunu anlattım? Halid bin Velid radıyallahu anh'ı Kur'an ilminden alıkoyan bir şey vardı. Cihat vardı. Peki bizi Kur'an'dan alıkoyan bir şey var mı? Yani biz cihatta mıyız? Veya ilmi bir yolculukta mıyız? Veya gerçekten gecemiz gündüzümüz ibadetle geçiyor da Kur'an'a vakit ayıramıyor muyuz? Bizi Kur'an'da derinleşmekten alıkoyan şey ne? Ne? İnsanoğlunun kendisine soru sorması gerekiyor. Bunları sorması gerekiyor. Çünkü ölüm geldiğinde kardeşlerim, ölüm geldiğinde genç yaşlı demeden emaneti bizden alıyor ve Allah'ın huzuruna çıkarılacağız. Ve Allah bu kitaptan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda olup olmadığımızdan bizi hesaba çekecek.